Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında, gecenin bir vaktinde, yıldızların altında oturup ağladın mı ayrılık saatinde?
Çünkü sen benim gözümde bir hiçsin.
Oturup ağladın mı ayrılık saatinde? Oy.
Bu masal bitti.
Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdaluk etmedin mi?
Ben kocaman bir kayaydım.
Sen hiç acı çekmedin mi?
Çarpa çarpa çakıl taşı oldum demiştin.
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi?
Şimdi de bir yerlere çarpıp duruyorsun.
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Ama bu sefer yalnız değilsin. Bak burada. Tam karşındayım. Artık nereye çarparsan çarp, önce bana değeceksin.
Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum.
Eğer için soğuyacaksa, bu karanlık öfke, bu hiddetin dinecekse
Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum.
korkma çarpmaktan. Dayanırım ben.
Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum oy. Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdaluk etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Gerekirse seninle paramparça olurum. Ama senin çıktığın o karanlığa geri bırakmam. Artık bırakamam.
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Ben buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum.